Onun. Ya.
Yani hakiki vücut değil abi. Yani hakiki vücut dediği için insan nerede olursa olsun, ister zerrede olsun, işte kabı kavsede olsun, hakiki bir vücut var yani onun arkasında yani.
Ya benim kafam hala orada şey. Yani bu kainatta plan proje, şu plan proje burada çizilmemiştir. Öyle mi? Nasıl demişim? Bir de ifade etsene.
Ben şeyden bahsetmiştim Hasan abi. Yani şu hayat risalesi, yani burada yaşayan birisi yazamaz bunu dedim yani.
He he.
Dışarıdan gel gelme bu risale.
Allah Allah. O daha değişik olur.
Ya böyle şeyler kim konuşuyor böyle bir şey ki yani yazılabilsin.
Buralı olan buralı almaz.
Buralara bakarak yazılamaz yani. Dışarıdan birinin yazması lazım bunu.
Müdahalesi.
İşte o zaman da Yasin diyor ki insan kainatın dışındadır.
Allah Allah. Evet.
Yedi şu an öyle. Şimdi ben bakıyorum gökyüzü konuşmuyor. Üstad bakıyor konuşuyor.
Diyordu ki aradığımız, aradığımız şeyi aradığımız zattan sormalıyız.
Bana bak diyor.
Şeyde var ya e, e, bir sitenin başına bir yazı koymuştum ya, dün kaldırdım. Dünyanın içinde değiliz. Dünya içimizde. Vücutta değiliz. Vücut bizde. Ondan sonra ilmin içinde değil, ilim bizde. Onu e, şey var, Ceylan abi var ustadımızın malum talebesi. Onun şöyle bir misali var, Rüştü abi ile beraber çok kalmışlar ya. O şöyle dermiş böyle. E, sarayın içinde bir şehir var. Abi nasıl falan deyince Ceylan abi çok zeki böyle yatalı bir şey var. Güzel bilir. Rüştü kardeş demiş. Şöyle bir uzaktan bir araba gider görürse ne dersin? İki tane şey dersin. Bak adı, araba şoförü götürüyor. Yani şoför arabanın içinde. Ama bir nazarla bakarsın, uzaktan bakarsan dahi araba şoförün içinde. Araba mı şoförü götürüyor, şoför arabayı mı götürüyor? Bakış tarzına göre. İçeriye girersen şoför arabayı götürüyor. Dışarıdan bakarsan araba şoförü götürüyor.
Doğru. Yani, doğru.
İkisi de doğru. Ha şimdi insan, insan nedir dediğin zaman nereden bakıyorsun? İşte enfüse döndün mü artık her şeyin bittiği bir nokta. Ondan sonra başlıyorsun. Terkler başlıyor. Aslında tefekkür aynı zamanda terklerin simgeselliğidir. Tefekkür edebilmek için televizyonlardan, günahlardan, şunlardan bunlardan ne kadar terk edebilirsek tiryakiliklerimizden o tefekkürümüz güçlü oluyor. Yani dimağın malzemesi terktir. Terkler. Hatta meşru şeylerimizi bile terk ettiriyor değil mi Ramazan'daki terke alışalım diye. Ramazan'da terk yaptırıyor bize.
Yani meşguliyetleri aza indirgemek yani.
Evet yani mesela kardeşim tamam çok kazanabilirdin ama ne olur bunlara zaman ayırabilmen için bu, bu saatten sonra tembellik yok, miskinlik yok, tembellik yok. Ama yani kanaata da alışacağız, rizeye çalışacağız, kanaata alışacağız. Yani bu manalara vermen için buralara biraz zaman vermek için oradan biraz kısman lazım.
Ama buna talipse. İkisi bir anda olmuyor.
Ölü, ölüleri ölüler gömsün.
Olmuyor yani. He, ölüleri bırak diyor, ölüleri ölüler gömsün diyor.
Benim hanım belki şimdi hastanede doğum yapıyor.
Allah Allah. Değil mi? Bak görüyor musun? Bak neyi terk etmiş gelmiş. Allah Allah. Tuhaf.